Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni ya bu sefer samandan çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Samandan yüz kat tünelden çıkmaya çalışacağız. Ve yine spikerimiz sevgili Deli Deniz.
Tabii ki de yine ben bundan artık çıkana kadar orasını kesin. Eldiven verdim. Hadi acıdım en azından elin ayağın kesilmedi.
Arkadaşlar aynen bu sefer eldiveni açacağız. Bu arada özür dilerim. beş T L anlaştık.
Hadi konuş, hadi konuş. beş lira borcum var, ne anlaşıyorsun? on lira borcu yazar.
Arkadaşlar yine bu videoda da bir çekilişimiz var. Geçenki videoda hatırlarsanız toplamda on kişiye iki yüz elli T L göndermiştik. Bu videoda da arkadaşlar yine iki yüz elli T L göndereceğiz. on kardeşimizi mutlu edeceğiz ve yapmanız gereken çok basit. Tugay Gök Instagram'ını takip etmek. Tugay Gök yazarsanız çıkar arkadaşlar, linke tıkmaya, tıklamaya üşeniyorsanız ve YouTube kanalımıza abone olup zil açmayı, bir de kanalımıza, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'dan sonuçlar belli olacak bu arada.
yirmi Nisan olsa gibi benim çocuk bayramınız kutlu olsun bu arada.
Bugün yirmi üç Nisan bu arada.
Siz izlerken yirmi altı Nisan oluyor arkadaşlar.
Ana bakayım hele.
Ortaokuldayken hani bu bando mando vardı ya falan filan, böyle davullar mavullar.
Evet.
Oğlum bizim okulda hiç öyle bir şey olmuyor.
Ben önde bayrak sallayamıştım.
Oğlum bizim okulda hiç öyle bir şey olmuyor.
Zaten baksana boya.
Bizim okulda bana kol bastı yapmışlardı zaten.
<laughs> Bir oynasana Allah aşkına.
<laughs> Yine tehlikeli hard
Bu arada bu en zor arkadaşlar. Bundan daha zoru var mı bilmiyorum artık bundan.
var.
Var mı?
Çok var.
Sen bitmişsin ya, ölmüşsün.
Ben bir
Bence bırak burada bu seni. Aa.
Oo, Emcik Bey.
Ekip çalışıyor, ekip çalışıyor.
Emcik Bey güncelleme gelmiş.
Kum var, kumun içinde elmaslar var. Buldun her elmas senin için iki buçuk Y T L.
saniye kim bandonu ekibini bulmaya çalışıyor gerizekalı.
Saçmalama.
At lan. Atarsan sana yüz T L önce.
Harbi mi?
Evet. At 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 at.
At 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 at.
Yüzde benden iki yüz direkt iki
iki yüz.
Lan siktir.
yüz.
yüz benden. üç yüz.
Sen de atla, sen de atla. Beraber atla, beraber atla. Altı.
Araba gibi yapıştı bana.
Şunlara bak hele ya. yirmi üç Nisan çocuğu dışarıda değil bunlar. Arkadaşlar. Ya çocukluğumuzu yaşamayak mı be kardeş?
Serkan'ın malı nasıl ya?
Az önce bir manzara gördüm. Gözümü alamıyorum. Deniz, affedersiniz, Serkan'ın tumanını Serkan'ın tumanını aşağı indiriverince Serkan'ın çeki, kabak çekirdeği bir anda açıldı.
Lan amacım şeydi, şakadan indirip buna görüntü aldırmaktı.
Aman Allah'ım.
üç, iki, bir, başla.
bir başla.
Gözüme torpak kaçtı.
Buldun her biri iki buçuk.
Bir,
Aha bir, iki, üç.
üç, dört, beş, altı, yedi,
Bu niye bu da basite koydunuz? Lan bu niye bu da basit?
Tamam tamam.
sekiz, dokuz,
Tamam. Son on saniye.
dokuz, sekiz, yedi, altı,
sekiz, yedi, altı,
on,
beş, dört, üç, iki, bir.
beş, dört, üç, iki, bir. Bitti.
Hocam hocam yeter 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 bırak.
on bir.
on, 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 on.
Al tezgahı topla götür, battık amına koyayım.
on tane, on tane, on tane.
Arka
Yani on çarpı iki buçuk Y T L ne kadar ediyor farkında mısınız?
yirmi beş Y T L.
Matematik güzel.
yirmi beş lira ya.
Al parayı.
Tamam, para sende kalsın. Keser ver.
on lira bu.
Tamam oğlum, on beş liramda kalsın Allah Allah.
beş.
Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süreyi geç. Alayım. Bak bakmadan beş dakika babacığım. beş dakika de. üç dakika.
üç dakika silinmiş, niye acaba?
Ya geç ya.
üç, iki, bir. Başlayın. <laughs>
Ben boku yedim ya.
Sıçtı.
Arkadaşlar kaşınmaktan yani saman az buçuk biliyorsunuzdur. Bunun içinden geçerken kıçıma mı batmayacak, ağzıma mı batmayacak?
Sıçtı.
Arkadaşlar bu arada buradan galiba çıkamayacağım. Hayır, buranın temizliği, Allah yardımcımız olsun, başka bir şey demiyorum. İnanamıyorum da.
Tugay abi sen buradan çıkamayacaksın.
Bence de çıkamayacağım.
O senin
Ben can güvenliğim ne de ne de benim gözlüğüm.
o senin o senin besinin değil mi?
Bana gözlük verin. Hayır. Aa, gözlüğüm de.
Ye bakayım otu öyle.
Oğlum bak, senin besinini burada.
Senin besinin oğlum o.
Bu senin besinin.
Bu senin besinin.
Bu senin besinin.
Bu senin eserin. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, sıfır.
Arkadaşlar burası imkansız gibi bir şey ya. Hiç inanmıyorum şu an. Zamanı da kim sıkıştırdıysa harbiden.
Bırak. Sıradaki oyunumuz gelsin arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar sıradaki oyunumuzda elimde gördüğünüz olduğu üzere üç adet yumurta var. Yumurtanın her biri beş lira. Toplamda bu oyunda on beş lira kazanman gerek ama görevi tamamlarsan yirmi lira veriyorum sana.
Tamam.
Buyurun.
Tam gör.
Yumurtanın akını sarısından ayıracak ya da sarısını akından ayır.
Ebeninki ya, sen de var ya.
Lan ne alakası var? Kolay kadınlar.
Ne bok yiyeceğini şaşırdın artık.
Kadınlar hepsini yapıyor.
Hayır, yiyeceğini şaşırma, burada kaliteli bir...
Buyurunuz, buyurunuz efendim, buyurunuz. Ayırabilirsiniz. üç, iki, bir başla.
Yumurtanın beyaz.
Sarılar patlarsa G G bu arada.
Sarıyı buraya koydum.
Patladı! Patladı! Ne alakası var? Patladı!
Gören görmeyen de seni patlattım sanacak.
Patladı.
Ne bağırıyorum, ne bağırıyorum?
Patladı. Dikkatli yap işini.
İnsanlar yanlış anlıyor sonra Denize, Tugay abi denize bir şey mi yaptı? Al.
Hep o sağlam. beş lira kazandın. İnşallah üfteye de patlamaz.
Patlamadı. Aa da bunu da buraya koydum.
Hadi bakayım. on lira. beş lira cebinde vardı.
Ya.
on beş liran var.
on beş liraya şu testereyi almak istiyorum.
Sen de o desteği yapmıştın ha. Bu ne yiyor? Ben bu
Oğlum ne yapayım, en çok işe yarayan malzeme onu yapabilirim bu durumda. Çarkı çevir. Ya ben bu nasıl bir sunucu lan, her şeyi ben anlatıyorum ha.
Lan çarkı çevireceğim. Bir zahmet al da ya.
Bağırma lan bana.
O gözüm kırarım ha.
Oğlum ben yarışmacıyım. Evet bakıyoruz. Allah'ım beş dakika.
İnşallah az bir şey çıkar.
üç dakika.
Aa, pas gelecekti ya.
üç dakika lan.
üç dakika çıkmış.
Bunlarla uğraşıyorum, bir de bu hayvanla uğraşıyorum. Çok özür dilerim.
Başla lan, boş yapma. Şu ağzına.
Iy, lense geldi.
Sil lan lensi, çok para ver.
Hadi Tugay abi.
Ya bunlar da çok zor oluyor sanki.
Onun arasından geçerken çekeceğin acıyı tahmin edebiliyor musun? Çalış koçum, az kaldı ha.
Abi de böyle oluyor ya. Arkadaşlar Maraz elmas arıyor şu anda bizim yerimize.
Onun buldukları sayılmaz ama.
Ben bugün buradan bok çıkarım.
Lan çıkarsın oğlum, sen nerelerden çık? Gerçi buradan çıkamam büyük ihtimalle. Çıkarsan dediğin direkt dışı olacak, farkındasın değil mi? Karşım karşıma edecek.
Evet öyle.
Kral kral bu, koş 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 koş.
Sen de koçsun koç.
Aslında bir çakmak ödülü koyacaksın, çakmağı vereceksin, çakmak alev alev edecek, çıkacaksın, nasıl fikir?
Ondan sonra evde bilen yapacak, çok güzel olacak değil mi?
Ee, sen niye gerildin ya?
Tabii senin bir evin yok. Senin bir inin var.
Kral çıkacaksın ya, az kaldı. Son on saniye. Desteği kullan kullanabildiğin kadar. O zaman süremiz bitti. Tamam yeter. Sıradaki oyunumuz o zaman başlıyoruz. Hazır mısın sıradaki oyuna? Gelin. Hazır mısın sıradaki oyuna?
Yoruldum.
Yok.
Arkadaşlar yoruldum ya.
Sıkıntı yok. Ya istediğin kadar yorul. Sıradaki oyunumuz geliyor.
Ya ben yoruldum diyorum ya.
Gene masada ne var? Tahminlerin var mı bir şey?
Ne var? Yine bir gazlık geliyor.
Gazlık geliyor. Bugün gazda... Şunu yanlış gelmişik. Geriye al bunu.
Espri yaptı galiba.
Geri zekalı A Q sıfır bir şekilde. Mara sen de oyna gel artık, yeter ya.
Şimdi beyefendi mesafeyi biraz uzatıyorum. Bakınız bu burada.
Evet.
Yapmanız gereken elinizi çok dışarı çıkarmadan bakın bu mesafede bu topu buraya geçirdiğiniz vakit her geçirme iki buçuk T L yine.
İki buçuk T L mi?
Geç sen oradan atacaksın. Tamam beş lira. Tamam bağlayalım. Her geçirme beş lira.
Ver. Kaç tane?
beş hakkınız var.
Tamam ver. Ver.
Bir hakkım boş. Oo beş liranız oldu. on da size vardı, on beş.
Teşekkürler. Ver.
on beş liranız var bakalım.
Ah!
Son iki hakkınız var Tugay Bey. Bakalım yapabilecek misiniz?
on beş! yirmi
Oğlum
Aa, çubuğu da oradan çıkarttı, bence on lira.
oldu.
sen ne karışıyorsun ya?
yirmi beş liram oldu. Olmadı, ver ver.
Ne alakası var ya? Kafadan ben atarım ben. Bitti lan süre, kendine ver bak.
Sen de atamadın, eksi beş. beş puan ver bana.
Bakın size önerilerim. yirmi beş liranız var değil mi?
Evet.
Bir tane pense işinizi görür.
Ya.
Pense.
Acıtır. Büyük testereyi alayım.
Büyük teste yirmi lira.
Ver.
beş lira galiba. beş lira bir şey vereyim mi?
Ya ver ya. beş lira sende kalsın koçum, lazım olacak onlar bize. Demir.
Al bakalım o zaman. Destere.
Aa dayanamıyorum.
Dua et çarktan güzel bir şey çıksın. Başlama lan. Hazırsanız çarkı çeviriyorum.
Dayanamıyorum.
Ses ne?
Ve
Bir dakika.
Bir dakika. Geri kalan beş dakikaya da bir dakika satar, iki dakikaya çevirek onu. Diyeceğim de o destereyle bir dakika ne yapacak?
bu testereyle bu arada hiçbir şey olmaz. Allah belasını versin. Kazıklandık arkadaşlar.
yirmi lira boşa gitti.
Vallahi yirmi lira boşa gitti. Bir de yirmi lira verdik. Şunun Allah belasını versin de. Ha, takasa gidelim.
Takas al bal.
Ya illa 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 ne istiyorsun?
Ya, yarı fiyat, yarı
iPhone'u.
Ne istiyorsun? Yarı fiyat, yarı fiyat.
fiyatını al.
Tamam, on liraya aldım geri.
on liraya aldın.
beş lira sana var on beş.
Ben küçük testereyle devam edeyim. Bu arada bunu da geri almadın sen, ben de. Ben bunu on beşe bağlayayım. Al bunu da.
Ah zaten on beş lira.
Tamam bunu alayım.
Param boşa gitti. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Çevireyim o zaman.
Evet.
Çarkını çevirdim.
Hı.
Ben bilmem. üç dakikada durdu. Ben bilmem.
Aynen ve düşürdün çarkı.
Malzemeniz bozuk. Bak kırık.
Tamam kardeşim ya, yap üç dakikanı ya. Boşa muameleye girme benimle.
Devam.
Allah senin belanı vermesin şişko. Şu an denizin göbeğini böyle hayal ediyor.
Çok konuşma lan.
Denizin böyle göbeğini seviyor şu an.
Son iki buçuk dakika kaldı, hadi hadi bak. Lan dur, yanlış yere git. Oğlum tamam oradan çıktın Tugay.
Yeter ben bunu yapsam.
Tugay oradan çıktın lan.
Aha.
Lan elini iyice soksana içine.
Testere kayboldu.
Aha şimdi nasıl
Testere nereye gitti?
Nereye koydun?
nasıl bulacağım? Ha şurada şurada arada Tugay Bey.
Hani lan?
Aha, aha ben görüyorum.
Tugay sen bir şey yapmadığını fark ettin mi?
Ne?
Sen en zaman şu an dikmeden giderdin buraya. Bunu hiç öyle bir...
Oğlum bu öyle bir şey değil işte bu. Öküz.
Ama az kaldı öbür ucu göründü gibi.
Hadi lan.
Nasıl?
Vallahi.
Vallahi billahi. Lan bu nasıl bir dikmeydi lan?
Geldin mi?
Altında kaldı. Suyu geldi suyu.
Tugay abi çıkıyor.
Tugay'la yüz kat bir araya gelince samanlık seyran olurmuş.
Hadi Tugay abi.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu yol iyi bir yol değil.
Bok yolu.
Bir saniye Emce, Serkan'ı tutar mısın? Samanlık seyran olmasın Tugay kafadan girince.
Gibi kaçıyor iple.
Arkadaşlar bunların Allah bin belasını vermesin ya.
Aha aha.
Ya.
Lan çocuk arada kaldı.
Götüm.
Çıkıyor.
Lan çıkıyor.
Ve ah, çıktı. Gözüme.
Selamun aleyküm.
Uf, şu kalınlığa bak ya.
Buradan çıkılmaz. Evet arkadaşlar yüz kat tünel videosunun galiba sonuna geldik.
Yo sonra değil o bu arada.
Bugün saman sıçacağım belli oldu.
Bunu daha neyle kıracak?
Her şey okey, tamam sıkıntı değil. Buradan da çıktık alnımızın akıyla. Ben buradan hiç düşünemiyordum bu arada. Her şey okey. Bu ne?
Tahta.
Hocam.
Yanlarını komple bir çeker misin?
Çekiyorum abi, şuna baksana ya.
O da
Acaba bunun üzerine daha ne çıkabiliriz?
yani gün geçtikçe zorluk artıyor.
Daha neler var da. Daha ben bunu bu kadar beklemiyordum abi.
En son kulübede beş çıplak zenci bekliyor.
Arkadaşlar buradan çıkan diğer tünel videolarını izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Sizler için her şeyi yapıyoruz. Sizler de like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çekilişe de katılın. iki yüz elli lira cep parası. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Bunun için çok güzel bir like bekliyorum. Bu da nasıl? Bu, inanmıyorum bunun. Hadi bak.